Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bir yazar olarak kitap fuarı sizin için ne anlam ifade ediyor?
Bir yazar olarak kitap fuarı benim için bilgi panayırı diyebilirim. Bu şekilde isimlendirebilirim. Yani şehirlerimizin havasını değiştiriyor. Fikirlerin, fikir alışverişinin, fikir pazarının en canlı geçtiği yerler, mekanlar olarak benim için o anlamı ifade ediyor. Ve burada çocukları, gençleri, yaşları, cıvıl cıvıl insanları böyle kitap alırken, kitap satarken, kitapla haşır neşir olurken görmek insana bambaşka duygular veriyor. Yani Batman bunu fazlasıyla hak ediyor. Ve inşallah Batman geleceği de bu okuyan nesiller olacak. Bundan ümitliyiz.
İnşallah. Bir yazar olarak kitaplarınızdan bahsedebilir misiniz? Elinizdekileri.
Efendim benim 6 tane kitabım var. Şu anda elimde 2 adet var. Ben aynı zamanda şairim.
Evet.
2 tane de şiir kitabım var. En son yazdığım şiir kitabının ismi İşgüzar. Ondan önce Medrese'yi yazdım.
Evet.
Müsbet İhtilaf diye toplumdaki fikir ayrılıklarının serencamını yazdım. Hayat Sineması diye hayatı sinema metaforlarıyla anlatmaya çalıştım. Bir de Gülhane diye şiir kitabım var. İstiklal Marşı'nın şerhini yaptım. Dünyadaki diğer milli marşlarla mukayesesini yaparak. Bir de en son İşgüzar. Ve İşgüzar kitabında da bir tartışma başlatıyorum. Her şair bir işgüzar mıdır? İşgüzarlık kavramı üzerinde duruyorum.
Evet, çok güzel.
Çünkü işgüzar iki anlama geliyor. Bizdeki yaygın ifadeyle iş yapıyormuş gibi görünüp hiçbir şey yapmayan, bir de işi en güzel şekilde ifade eden, yapan.
Yapmayan, evet.
Yani işin estetiğine, rengine, her şeyine hakim olan demek. O anlamdaki işgüzarlığı önemsiyoruz. Bir de hayata şairler olmazsa hayatın anlamı kalmaz. Yani farkındalığı oluşturan, estetiği getiren şiirdir, hikmettir.
Tabii tabii, doğru.
Böyle bir vurgu.
Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.